Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Zaptiye Osmanlı oyunuyla karşınızdayız. Zaptiye Osmanlı oyununda artık paşa olduğumuzu bir önceki videoda görmüş olabilirsiniz. Eğer görmediyseniz tekrar bakabilirsiniz. Ve yeni bir silah alacağız. Yeni bir silah aldıktan sonra tüm bölümleri tekrardan full bir şekilde çekeceğiz. Sizlere göstereceğiz. Çünkü zaten silah gelişmiş olunca e, gerisi gelecek bütün görevleri eğer görmek isteyenler aynı yerde, yani bir anda on iki tane görevi aynı anda yap-, yaptığımızı, yapacağımızı görmek isteyenler için tekrar açmış olacağız. Şimdi araç vakası var. Araç vakasına siz de gelin bakayım. Gelin gelin çocuklar, gelin, hiçbir şey olmaz. Gelin canım benim. Şimdi araç vakası var. Araç vakasını yapacağız. Sonra çetelerle mücadelenin ne kadar zor olduğunu e, göreceksiniz. Zor bir olacak. Görüyorsunuz burada at falan sürmesi aslında normal bir şey değil. At sürmesi zor. Burada zor. Bir de at da nedense çok hızlanıyor yani. Bu da hızlanmasını istemiyorum ama nedense hızını biz ayarlayamıyoruz. Ee, tabii paşa gelişince bu kadar hızlı ve yetenekli, hem hız daha hızlı koşuyor hem de daha yetenekli at sürebiliyor. Ama mesela burada istediğimiz gibi koşabiliyoruz ama biz ne yapmışız? Yanlış bir yere gelmişiz. Biz hemen gidelim şeye. Haraç vakasında bakacağız. Yani orada kim var? Atımızı buraya koyalım. Altta güneşten bunu almasın. Havuzun içine koyduk atı. Evet. Bu da bir gayrimüslime benziyor. Sana yardım edelim. Bakalım zorbaların elinden geleceğiz. Allah'ım yarabbim. Evet. Vatandaşı araca bağlamışlar. Zorbaların elinden gelin. Evet gelelim. Bak görüyorsunuz. Paşa olduktan sonraki sesler değişiyor. Yalnız bu e, müzikleri koymaları daha iyi olmuş. Göreceksiniz. Az sonra ne olacak göreceksiniz. Daha neler neler koymuşlar bak. Bunu herkes biliyor. O müziği herkes biliyor. Onu yani bir kez bile olsa en az birisi dinlemiştir. Burası da bunu burada göstereyim. Burası e, vakıf. Yani fakirlere yemek verilen yer. Bu böyle büyük bir alan böyle görüyorsunuz. Ortada havuz var.
Burası böyle fakirlere yardım edilen yer. Aş, şey, aşevi gibi. Aşevi zaten. <clears throat> Şimdi aşevinden haraç alacaklar. Alacaklar mı? Haraç alabilecekler mi? Alamayacaklar. Ne yapacağız? Şu an biz paşayız. Zaptiye amir de değiliz. Yani artık zaptiye memur, pardon, zaptiye memur da değiliz. Artık paşayız. Bak benim adamlar geldi. Selamünaleyküm Gazanfer. Selamünaleyküm Orhan. Siz durun orada, durun aslanlarım benim. La Gazanfer nereye gidiyorsun? Kim bakayım bu? İkide bir koşan kim? E, dokunamıyorum çünkü ben varım orada. <clears throat> Onlar da alt katta, alt katta yerleştiler. Helal olsun be. Paşalarını yalnız bırakmıyorlar. Kerataları. Vay be, paşa olduk. Burada paşa olduk. Böyle burada e, oyun bekletmeyi seviyor. Bu arada yeni silah alacağız. Tuğrul Bey'in yadigarı. Merak etmeyin. Bıçaklarımı hazırladım, bekliyorum. Evet, sizi bekliyoruz. Biz sizi sizi evet. Bak hala bekliyoruz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Zaptiye Osmanlı görevine o silahı alınca, Tuğrul Bey'in yadigarı silahını alınca tüm görevleri ee, tekrar bir video haline yapmış olacağız. Yani ben aslında Zaptiye Osmanlı'yı bu serileri çekerken, tamam neyse, şimdi başlıyoruz. Gördüğünüz üzere Cettin neden çalıyor. Evet. Kahraman Türk milleti. Yani paşa olduktan sonra bunu çok güzel yapmışlar. Çok güzel değil mi? Nadide bir Mona Lisa tablosu gibi. Bizi gaza getirmeye çalışıyorlar. Zaten ben gaza geliyorum. Ama böyle bu şeyi koymaları, o müziği, o marşı koymaları, Osmanlı marşını koymaları daha böyle anlamlı olmuş. Şimdi ben silahımı değiştireceğim. Bu Gazanferli Orhan da beni takip ediyor. Takip edin çocuklar beni. Silahımı değiştirmeye gidiyoruz. Ben aslında bu oyunu silmek istemiyorum ama yani bir, bir sonraki video, farklı videolarda farklı oyunlar çekeceğimiz için maalesef sileceğim. Hani keşke Facebook'a veya Google'a bağlan, bağlanabilme gibi bir ihtimal olsaydı, yapsaydık ama Yapamıyoruz zaten. E, ben sadece sizlerle görevleri göstermek istedim. Ben tabii ki yine tekrar oynarım ama yani şu an e, bellek sıkıntısı olduğu için e, Zaptiye Osmanlı görevlerini çekeceğiz ama şimdi bu Tuğrul Bey'in yadigarını alacağız. Selman Paşa özel yapımı da alabilirdim ama artık görevlerimiz de bitti. Bu silahı alalım. Bu silahla da tüm görevleri oynayalım. Bakalım bak nasıl olacak. Tuğrul Bey'in yadigarı. Menzil uzun, hasar görüyorsunuz. Ee, yani bayağı iyi silahımızı geliştirdik. Bir de eğer altmışı geçtiyse bizim şeyimiz, tecrübemiz, e, bıçak tecrübesi de alalım. Gerçekten Tuğrul Bey'in yadigarı ama elli üçmüş tecrübe şu an. Gazanfer ve Orhan. Siz gidin ya valla. Aa, burası neresi bakayım? Aa bak burayı ilk defa keşfettim bak. Burayı ilk defa bak. İlk defa geliyorum buraya. Vay be, düz duvara tırmanıyorum. Burası neresi acaba? Boş bir yol. Oba, iyi geçtik. Daldan dala atlamayı seviyoruz. Şimdi nereye gideceğiz? Çetelerle mücadele. Son iki vazife. Hadi bakalım siz de gelin bari. Siz de bakalım öleceğiz mi kalacağız mı? Ben gizliden gizliden e, sokulmayı daha çok seviyorum ama tabi bakalım bu Orhan'la Gazanfer gelince bunlar dayanamıyor, adamlara zınk. Yani hiç, keşke şöyle bir şey olsa, hani sen gizli gizli giderken senin de arkandan ge- gelseler, onlar da bıçak atsalar, ama öyle olunca da oyun biraz kolay oluyor tabi. Artık beş yüz akçe falan veriyor. Bayağı iyi akçeler veriyor. Hatta burada akçelerin fiyatları falan bak artıyor. Nereye diyor? Görevin adını göremedik ya. Ne göreviydi acaba? Ne diyor şimdi buradaki amaç, amaç ne? E ben oradaki yazıyı görmedim. Belki siz görmüşsünüzdür bilmiyorum ama. Kalenin önünde bir şeyler oluyor. O kesin. E bizim kalenin tam önü, önü mü? Nerede la?
Abo, maşallah. Beyler kalabalıksınız bugün. Görüyorsunuz yani böyle bu normal çetelerle mücadele değil bu. Bakayım silahı deneyelim. Bu mesafede vuramıyor. Bu mesafede vuruyor mu? Şuradan. Buradan vuruyor mu? Oradan vuruyor mu? Bir daha dene. Bir daha dene. Bir daha dene. Vurmuyor. Silahın sesine bak, nasıl bir tokluk be. Mükemmel bir silah. Gelin. İki mermide gidiyorsun be. Ben şu te- tepedeki adamları almam lazım. Hemen tık. Hemen şuradan. Bıçak, bıçak. Bıçak. Haydi Allah. Hadi Gazanfer, dikkat. Vazife tamamlandı. Helal olsun be. Var ya ilk defa bu görevi başarıyla tamamladım ha. Bu Gazanfer'le Orhan'la hiçbir şey olmuyordu. Bir cacık olmuyordu. İlk görevi tamamladıkmış. Tamamladık sadece. İyi bari bunu da tamamlamayı başardık. Yine aynı bu bölgede bir şeyler vardı ama silahın çok büyük bir etkisi olmuş bence. Silahın gerçekten çok büyük bir etkisi olmuş bize. Bayağı iyi vurduk adamları. Mermi haznemizi hatta bu oyunda geliştirebiliyoruz ama ben daha mermi haznemi falan geliştirmedim. Yani onu da yapsak bayağı iyi bir yerlere gelecektik. Bunlar hala beni takip ediyor ya. Oğlum bari takip etmeyin beni. Tek başıma halledeceğim görevi. Şimdi haraç vakası var galiba. Sizi bir haraç vakasını bir çetelerle mücadeleye sokuyor.
Bunlar da geliyor. Araç vakasına gidelim. Araç vakası neredesin be araç vakası? Burada mısın? Evet. Gidelim, vatandaşı araca bağlamışlar. Zorbaların gelmesini bekleyin ve onları ödetin. Burada da bekleyeceğiz biraz. Benim Gazanferli Orhan'ın gelmesine daha çok var. Şu silahın büyüklüğüne bakar mısın? Bir Selman Paşa özel yapım alsaydık. Bak elinden gözüküyor silah. Gördünüz mü? Harika silah değil mi? Neredesiniz lan? Geliyorsunuz mu? Artık bıçak yok, silahçı var. Güm güm. Ne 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 ne. Evet, Osmanlı müziği çalıyor. Paşa olunca tabi daha da bir ayrıcalıklı müzikler koymuşlar buraya. Paşa olduk ya. Tek başıma görev hallettim. Oh mis. Aslında ben tek başıma halledeceğim ama yine bak yine geliyorlar ya. Ya bir, bir kez gelmelerini istedim. Aman aman başıma gelmeyen kalmadı zaten. Çetelerle mücadele. Aa tamam, ben dedim geminin içinde mi olacak? Çüş. Oraya mı çağırıyor beni? Benden önce gidiyorlar oraya herhalde. Evet. Bir tane daha şey girebiliriz. Çetelerle mücadele girebiliriz. Sonra ben tek başıma böyle bir görev yapmak istiyorum. Onu da artık bir sonraki videoda yaparız. Şehri çetelerden arındırın diyor. Şehri arındıracağız. Çetelerden arındıracağız. Fazla gelecekler demek ki. Çünkü şehire dadandıklarına göre ben önceden gideyim de ilk önce ben önceden gitmek istiyorum.
Gel gel. Gel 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 hemen hemen hemen. Hemen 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 hemen. Hemen hemen hemen. Hemen hemen. Lan başım döndü. Ya şunu bir alamadım. Allah Allah. Saldırın yiğitler, saldırın. Saldırın yiğitler. Aldın onu mermiyi. Allah Allah. Allah Allah. Saldır. Saldır. Vazife tamamlandı. Bu silahı az önce iyi operasyon yaptık.
Başım üstüne.
Aa, üstüne tıklayıcı gidebiliyor mu bunlar?
Ferman beyimindir.
Oo, ben bunu yeni öğrendim. İstediğimiz zaman şey yapabiliyoruz. Yanımıza alabiliyoruz. İstemediğimiz zaman almıyoruz.
Neredeler? Tamam reis. Buyur beyim. Tamam reis.
Vay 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 vay.
Ne tarafa?
Gel diyelim.
Başım üstüne. Ne tarafa?
Ne tarafa? He.
Ferman beyimindir.
Ferman Bey'imin diyor. Vay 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 vay. Paşa olmuşuz da emir veriyoruz, vay canına. Evet. Bugünlük Zaptiye Osmanlı videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Bugünlük bizden bu kadardı ve bir sonraki Zaptiye Osmanlı videosuyla görüşmek üzere.